Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni video hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber bir kötü bakıcı olacağım. Biliyorsunuz ki Brookhaven'da sürekli birileri bebek, birileri anne oluyor. Ben de neden dedim kötü bakıcı olmayayım. Bak bak şu bakışlara bak. Bu bakışlar var ya, bu bakışlar kaç tane kötülük yapar biliyor musunuz? Burada bir çocuk var. Tabii kendimi ilk başta birazcık masum rol oynamam lazım arkadaşlar. Kötü bir bakıcı olmadan önce işe alınmam için masum bir bakıcı olmam lazım. Onların bana inanması için. Ya niye burada yağmur yağarken böyle oluyoruz ya? Allah'ım ya Rabbim ya, sanki şeye düşmüşüz yani. Bok çukurunun içine düştük gibi hissediyorum kendimi. Bu ne? Her neyse arkadaşlar. Şimdi şurada bir yerde ağlayayım birazcık ben. İş arıyorum yağmurun altında. Çok zor durumdayım, bildiğiniz gibi değil. Bildiğiniz gibi değil. Lütfen yardım edin. <laughs> Zor durumdayım. İş arıyorum. Yok mu yardım eden bana? Yazdım şöyle üstten de. I am your mom diyor. Ben de Turkish konuşabiliyorum. Güzel ama İngiliz o. <laughs> Bir daha yazayım arkadaşlar chatten. Selam, ben bakıcı arayan var mı? Ühü, baba neredesin diyor. Babası varmış bunun. Aa küçük, hemen kızı kandırmam lazım. Ne oluyor lan? Ne yaptım ben? Kötülük bile yapmadan niye öldürüyorsunuz? Niye kıydınız bana? <laughs> Allah Allah. Headshot yedim bir an hemen. Ağlama ağlama, baban nerede? Gel sen bakayım kucağıma bir. Arkadaşlar bu kızı kandırırsak babası da beni bakıcı olarak alır. Şu da beni öldürmez. Defol git. Bir dakika çocuğum. Sen bir şurada dur. Bir dakika bekle. Ne diyorsun lan? Ne diyorsun? Bir dakika, çocuğum bunu görmemesi lazım. Umarım arkası dönmüştür arkadaşlar. <laughs> Git lan buradan. Defol. Allah Allah. <clears throat> Nerede çocuk? Ha, gel canım, gel buraya. Biliyorsun ben çok sevgi doluyum. Babacım diye ağlıyor. Gel gel canım. Seni babana götüreyim. Gel bakalım şu tarafta. Hatta'ya gideceğiz seninle iş. <laughs> Baban nerede canım? Yavrum baban nerede? Senin ağzın niye bu kadar büyük falan diyormuş. <laughs> Yağmur da resmen ışık hızıyla gitti yani. Server server değil. <laughs> Baban nerede çocuğum? Söyle bakayım ya. Ben çok iyi bir bakıcıyımdır.
Evde.
Hangi evde yavrum? <laughs> Ses tonuna bakar mısınız benim? Hangi evde yavrum? <laughs> Sanki cadı oldum yani. Kötü bakıcı olacaktım, cadı oldum. Söyle bakayım, ne kadar da kocaman kızsın, eşek kadar kucağıma gelmişsin. Bu arada şu arkadaki Türkiye yazısını geçmiyoruz. Hemen ne mutlu Türk'üm diyoruz. Ne mutlu Türk'üm diyerek. Hemen Türkiye yazmışlar server'a bak, çok çok şu an vatan aşkı geldi yine.
11. sokakta.
Tamam götüreyim. Kendini roleplay'e nasıl kaptırmış? 11. sokaktaymış. Tamam yavrum, ben seni götüreyim ailene. Bekle. 11. burası. Kapı da açık. Valla bir şey söyleyeceğim. Ailen sensiz çok mutlu. Ailen sensiz mutlu.
Kızım.
Lan beni Müge Anlı'ya bağlatmayın. Kızın olduğu yeni mi aklına geldi?
Ben seni seviyorum.
He belli seviyorsunuz. Çocuğu sokağın ortasında bırakmışsınız.
Baba beni nasıl unutursun?
Unutmuşlar işte. Ne oluyor lan burada? <laughs> Çocuğu bırak ya, bu nasıl normal ev değil ki. Burada nasıl aile yetişsin? <laughs> Kadın öldü. Artık senin annen yok ya. Ay dur, dirildi tekrar. Hortladı.
Siz Siz kimsiniz?
Allah rızası için çocuğunuzu getirdim yani. Benden iyisini bulacaksınız. Ha?
Bey.
Abi bu kadını niye aldın? Recep İvedik çıktı içinden. <laughs> Lan sen Recep İvedik misin? Recep İvedik'te bir akrabalık var mı abla? Varsa söyle yani. <laughs>
O benim üvey annem.
Allah'ım tövbe yarabbim.
Bey. Evet.
Çocuğun üvey annesiymiş. Yazıklar olsun. Neyse ben kötü bir bakıcıyım ama şu anda.
Teşekkür ederiz.
Rica ederim, bu kadını hiç sevmedim. Hiç sevmedim, hiç sevmedim. Gudubet birine benziyor. Yani ben benziyormuşum aslında. <laughs>
Size yardımcı olacağım bir konu var mı?
Evet ya, var bir konu.
Neymiş?
İsterseniz ben bakıcı olarak kalayım. Çok iyi bakıcıyımdır.
Kalsın kalsın.
Teşekkürler.
Temizlik yemek de yapacaksan olur.
Hizmetçin mi var lan burada? <clears throat> Tamam tabii ki. Seve seve yaparım. Seve seve.
Tamam biz işe gidiyoruz.
Lan daha 5 dakika oldu işe alalı. Nasıl olur da beni böyle hemen güvenirsiniz? Neyse kendileri bilir.
Biz işe gidiyoruz. Kızımız size emanet.
Allah izin verirse gece gece ne iş yapıyorsun? Neyse ya ben bakıcıyım, bana ne, bu beni ilgilendirmez. Tamam tamam, merak etmeyin, gözünüz arkada hiç kalmasın. Biliyorsunuz ki ben... <laughs> Ay içimden neden bir cadı çıkıyor arkadaşlar? <laughs> Merak etmeyin.
Gidelim hayatım.
Gidin gidin hadi. Gidin bakalım. Ne yapıyorsun kız? Dur. Yerinde dur. Yerinde dur. Ne yapıyorsun sen? Evi barkı dağıtıyorsun. Allah Allah.
Ben duramam.
Vallahi seni bir durdururum görürsün. Gel bakayım sen kucağıma. Gel bakayım. Nasıl duramazmışım? Bak şimdi nasıl duracaksın? Bekle. Biraz uyu sen. Uyu çabuk. Allah Allah. Allah'ım ne kadar kötü bir bakıcı oldum. <laughs>
Acıktım ben.
Yok yemek falan. Gece gece hem de ne işin olur? Gaz yapar. Yat yerine. Gaz yapar. Uyu bakayım. Aa bu ne be? Neymiş böyle? <laughs> Selam söyle.
Seni babama diyeceğim.
Hey hey inandım. Allah Allah. Uyu çabuk. Lan birisi kasamı soyuyor. Ne oluyor lan bu evde? <laughs> Nerede bu? Kasamı soyuyor. Hırsız gel buraya. <laughs> Gel. Hırsız var evde. Çocuk da vardı evde. Dur bir dakika. Lan hırsız nereye kaçtın? <laughs> Evde hırsız var. Ben kötü bir bakıcıyım. Ne olduğu belirsiz yani. Aa hırsızı kaybettim. Ne oluyor lan? Tavşanın ne işi var lan? Bu nasıl ev? Yavru kediler kapımı çalmış. Ne yapıyorsunuz oğlum? Gidinsene.
Merhaba.
Kız ne merhaba diyorsun, kedileri kapımıza biriktiriyorsun. Geç içeri. Geç içeri. Kedi içeri girdi. Hayır. Gel buraya. Hayır kedi. Nereye kaçıyorsun? Gel. Allah'ım ya Rabbim ya. Bu kız hepsini içeri getirdi ya. Allah'ım neden yasak ev? Git buradan. Kedileri attım arkadaşlar. Yavru kedileri. <laughs> Bir tanesi de süt içiyor. Hep şu kız yüzünden. Nerede o kız? Bak bak bak. Hep senin yüzünden.
Pisi pisi kediler bizde kalsın.
Yok ya. Sana baktım da kedisi kalmıştı. Geç uyu. Çabuk. Çabuk. Çabuk bakayım. Bekliyorum burada. Uyu çabuk.
Babama söyleyeceğim.
Selam da söyle. Allah Allah şu kediler nerede ya? Bak burada daha ya. Git ya. Gel bakayım sen kucağıma. Allah'ım kedi ne izliyorsun? Ay hayırdır? Kedilerin de... Kedi kayboldu. Lan kedi değilmiş. Üç harfli mi lan yoksa? <laughs> Tövbe bismillah. Ne oluyor burada ya? Ne oluyor?
Beni de alın.
Aile geldi. Buyurun efendim, buyurun. Buyurun. Miyav. Kedi buraya gelsene kedicim. Kedileri de çok severim. Tam da kedileri içeri alacaktım değil mi arkadaşlar?
Bravo size.
Ay teşekkürler.
Hayvan seversiniz.
Evet ya çok severim. Aşağıya gel. <laughs> Uykusu gelmiş onun.
Kızım nerede?
Uyudu birazcık da.
Ben bakayım bir.
Bak bakalım. Gel yavru kedicik. Gel gel kucağıma gel. Gel canım. Ay hadi güle güle. <laughs> Hadi oradan. <clears throat> Ay kedi de kaçtı. Kedi de kaçtı.
Aa öyle mi?
Evet ya kaçtı. Baksana orada durmak istiyormuş. Neyse ben bir üst kata bakayım. Üst katta ne oluyor? Aa uyanmışsın tatlım. Günaydın. Oyun oynayalım mı?
Git başımdan.
Lan ne oluyor? Yavru kedi gelmiş. <laughs> Yavru kedi arkadaşlarıyla bana baskına gelmiş.
Bu ne?
Yavrum niye böyle diyorsun? Arkadaşlar yavru kedi tüm çetesini toplamış gelmiş.
Doğru düzgün RP yap.
Lan sen kedisin, kendine gel. Sana ne, nasıl yapacağımı sana mı soracağım? <laughs> Kedisin oğlum sen ya.
Kızım neden öyle diyorsun?
Evet neden öyle diyorsun?
Baba ben istemiyorum bakıcı. Beni aç bırak.
Ama ben seni sevdim. Neden yalan söylüyorsun?
Nasıl aç bıraktı?
Yalan efendim, yalan.
Dışarı attı.
Neyi dışarı attım?
Kedileri dışarı attı. Beni erkenden yatırdı.
Ben hayvan severim, öyle bir şey yapmam. Tamam o zaman gideyim ben.
Babamı söyleyeceğim dedi, selam söyle dedi.
Tamam ben giderim, sorun değil. Denmediğim yerde durmam. <laughs> Niye geldi bu adam inşallah? <laughs>
Durun.
Efem, efem. Bakıcı da efem der mi arkadaşlar? <laughs>
Gitmeyin.
Yok yok kızınız beni istemiyor nasıl olsa. Ben gideyim en iyisi. Allah razı olsun yine de tuttuğunuz altın tutmadığınız gümüş olur inşallah. Ben neden böyle <laughs> konuşuyorum?
Yok yok kalın.
Tamam çok ısrar ettiniz, kalıyorum o zaman. <laughs>
Yemek hazır mı?
Kusura bakmayın çocuk o.
Tamam bakmam. Hemen hazırlıyorum efendim, bekleyin hemen yemek size istediğiniz kadar bir tane pizza söyleyin en iyisi, yesinler yani. Daha canları ne istiyor? Güzel güzel pizza. Sipariş ettim, hazır oldu. Yemek hazır. Yemek hazır efendim, aşağıya gelin buyurun. <laughs> Afiyet olsun.
Kendiniz mi yaptınız?
Tabii canım, ellerimle burgerden sipariş ettim. <laughs> Tabii ben yaptım.
Teşekkür ederiz.
Üvey anne.
Bu niye annesine üvey anne diyor ya? <laughs>
Efendim, bu bakıcıyı işten at, babam atmadı. Hayır kalsın bak bize çok güzel yemekler yaptı.
Evet ama nedense bu kız beni sevmiyor.
Babama göz koymuş, elinden alırsa görürsün.
Tövbe estağfurullah, böyle bir niyetim yoktu ama. <laughs>
Babam nasıl gülüyor bak.
Aa, çocuk dediniz ama dediğine bakın şunun. Lan kadın sinirlendi gerçekten.
Ben gidiyorum.
Tövbe yarabbim, yuva yıktım biraz önce arkadaşlar, fark ettiniz mi? <laughs> Eşiniz de benim yüzümden gitti. Tüm hata benim. Yazıklar olsundu. <laughs>
Ondan kurtulduğuma göre benimle sev olur musunuz? Eşim değil o.
Lan sen erkeklerin özeti misin lan? Bu ne lan? Bu çocuğa çok kıl oldum şu anda arkadaşlar. Ne dediğini duydunuz mu? Hayır. Olmam. Aa, ben gidiyorum, terk ederim ha bu evi. Yazıklar olsun.
Bu evin hanımı ol.
Bu bir evlenme teklifi miydi? <laughs> Arkadaşlar görüyorsunuz. Bak bak erkekleri görüyorsunuz. Her like bir yumruk şu anda. Her like bir yumruk.
Ben onu istemem.
Bakıcıyım ben. Ben sadece bakıcıyım. Kimseyle evlenmek falan istemiyorum yani. Bakıcı olarak kalırım.
Olsun sizi öyle de kabul ediyorum.
Tamam, okey.
Ben işe gidiyorum.
Tamam.
Baba ben bununla kalmam.
Kızım neden böyle yapıyorsun? Seni seviyorum ama ben.
Evden kaçarım.
Tövbe yarabbim, bu yaşta dediğine bak. <laughs> Bu yaşta dediğine bak.
Anneme giderim. Sokaklara düşerim.
Şımarma.
Gözün arkada kalmasın. Baban gitti. Niye babanın yanında öyle konuşuyorsun ha? Beni delirtmek mi istiyorsun sen? Çıldırtmak mı istiyorsun? <laughs>
Pis cadı.
Sensin o. Gel bakayım kucağıma. Gel buraya. Gel buraya. Nereye gidiyorsun bakayım? Kaçma. Babasından beni şikayet ediyor. Şuna bak. Hemen uyuyorsun. Gözüm görmesin seni. Çabuk uyu. Ne ağlıyorsun?
Ühü.
Yat yerine. Yat çabuk.
Babacım neredesin?
Babacın işte neyi seni görecek, ne yapacak? <laughs> Baba buradaymış. Aa, efendim ben kızınızı çok seviyorum aslında. Ben çok seviyorum kızınızı. Yanlış anlamayın.
Babacım gördün mü?
Neyi gördü kız? Kör o, kör, görmediniz değil mi yani?
Neler yapıyor?
Kız bir sus, bir şey yaptığım yok yani. Sadece ona bir şeyler öğretmeye çalışıyordum. Allah, yakalandık, cici olduk arkadaşlar.
Siz benim kızıma nasıl öyle davranırsınız?
Efendim özür.
Defol hadsiz.
Sus be ama giderim. Senin kızına mı kaldım sanki? Allah Allah, çok yaramazdı kızın zaten. Aman ya.
Bir daha evin 5 metre yanına yaklaşma.
Tamam. Eğer 5,5 metre olursa yaklaşabilir miyim acaba? <laughs>
Tamam, bu RP bitti. Yeni bir RP.
Ne diyor arkadaşlar bu?
Sev olalım mı?
Yeni RP'de ne? Sen hiç havada amuda kalkarak yumruk yedin mi? <laughs> Hiç yedin mi? Yemediysen bir tane atayım ben sana.
Hayır.
Tamam. Bekle. Havada kalk bir, kalk bir. Gel Bu kız da kim ya? Allah Allah, gidiyorum. Tüm psikolojisi bozuklar buraya toplanmış. Duydunuz mu arkadaşlar ne dedi? Ama güzel RP oldu. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Like atmayı unutmayın arkadaşlar. Ve arkadaşlar şunu söylemek istiyorum. Yeni kanalım Büşra Deniz'e abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir gün ona ilk video gelecek. Bildirimleri açın ki o ilk videoyu siz de yakalayın. Şu anki videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Sizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Beyaz Oyun'dan hepinize koskocaman bye bye. <laughs>